Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoda yine beraberiz. Şimdi bu videonun konusu çeşitli konularda sizlere yardımcı olacağım. Bu videoda çeşitli konulardan sizlere bahsedeceğiz. Bu konularda arkadaşlar altın ve değil taş. Şimdi burada konuştuğumuz konularda kesinlikle bilgi sahibi olamazsınız. Çünkü bu dili ben türettim. Yani bu dili az demin sizinle beraber yeni bir dil ürettik. Şimdi bu konularda size ne bahsettiğimi nereden bileceksiniz, değil mi? Okuyup öğrenmeyene kadar hiçbir şeyin sahibi olamazsınız. Şimdi bu dil neceydi? Biz ne konuştuk? Az demin size ne anlattım? Şimdi çağımızın en büyük sorunu arkadaşlar, okumuyorsunuz. Gerçek manada öğrenmiyorsunuz. Atalarınızın getirdiği şeyler üzeresiniz. Okuyun, öğrenin. Az demin konuştuğum dilde size ne anlattım bilebilecek misiniz? Yeryüzündeki bütün insanları getirin, bu dili çözemezler. Az demin ne anlattığımı bilemezler. Çünkü niye? Onu ben türettim. Yani ben uydurdum. Çağımızın en büyük sorunu da bu. Kendi uydurdukları şeye kendileri inanıyorlar ve bizim de buna inanmamızı bekliyorlar. Eğer bu konuda beni anlayabilen varsa, ne demek istediğimi püf noktasını çözebilen varsa lütfen yorumlara belirtsin. Ha, bundan sonra böyle mi olur? Bundan sonra değişebilir mi? Bilemiyorum. Zor, zor, zor. Okuyun, öğrenin, anlayın. Bu dilde size benden hediye olsun. Zıdayşi.